Seyirciler, Çocuk Esirgeme Kurumu'ndaki on dört bin çocuk adına on dört bin ağaç dikilecek. Protokol Orman ve Su İşleri Bakanlığı ile Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı arasında imzalandı. on dört Şubat Sevgililer Günü'ne denk gelen protokol töreninde ise renkli görüntüler vardı. Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu gazetecilere kırmızı gül dağıttı, kartopu oynadı.
Her fidan bir çocuk, her çocuk bir fidandır diyoruz Sayın Bakanım. Sizin fidanlarla bizim fidanları bugün buluşturuyoruz.
İşte birleşme inşallah.
Bugün bu on dört bin evladımızı on dört bin fidanla, bu protokolle her birinin ismine bir fidan dikeceğiz.
Orman ve Su İşleri Bakanlığı ile Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı arasında ağaçlandırma protokolü imzalandı. Protokolle Çocuk Esirgeme Kurumu'nda kalan on dört bin çocuk adına on dört bin ağaç dikilecek ve çam ormanları oluşturulacak. Çam ormanları ise arıcılık için kullanılacak, bal ormanlarına dönüşecek. Türkiye bal üretiminde dünyada üçüncü sırada. Bal ormanları sayesinde Türkiye'nin dünya lideri olması hedefleniyor. Bakan Fatma Şahin de bal ormanlarından birinin memleketi Gaziantep'in Islahiye ilçesine kurulmasını istedi.
Bal ormanları kuruyoruz. Onun müjdesini bir öyle mi bakalım?
Evet, biz de talep ediyoruz bakanım.
O zaman nereye Sayın Bakan Mehmet Ali, e, Mustafa Bey, e, Bakanımızın adına Gaziantep, Islahiye e, muhteşem bir bal ormanı kuruyorsun.
Biz de memleket istiyoruz. İslahiye bölgesinde.
Protokol töreni on dört Şubat Sevgililer Günü'ne denk gelince ağaçlandırma mesajı da bu anlamlı gün üzerinden verildi.
Bugün tabii kırmızı güllerin çok dağıtıldığı bir gün Sayın Bakanım. Günün önemine binaen de Pir Sultan Abdal'ın bir e, dörtlüğü var. E, diyor ki ot, e, öt benim sarı tamburum, senin aslın ağaçtandır. Ağaç dediysem arlanma, kırmızı gül ağaçtandır diyor.
Nasıl?
Bugün dağıtılan kırmızı güllerin de hepsinin kaynağı ağaçlar. Biz de bugün bu ağaçları çoğaltmak için.
Sayın Bakan bugün e, gül, gül yanında e, bir de ağaç dikerlerse sevdiklerine.
<laughs> Tamam.
Bakan Eroğlu mesajını sözde de bırakmadı. Protokol töreni sonrasında basın mensuplarına hem kırmızı gül hem de ağaç fidanı hediye etti. Eroğlu daha sonra lapa lapa yağan karın tadını çıkardı, bakanlık bahçesinde gazetecilerle kartopu oynadı.